koronavirüs salgınının sizin yatırımlarınıza olan etkisini ve nasıl bir süreç yaşadığınızı anlatabilir misiniz? Teşekkür ederim Nurhan Hanım. İlk önce onu söylemek istiyorum. Siz tam düz boylusunuz. Biz son kez görüşende bizim star tam işe düşmüştü ve artık iyi bir trend yakalamıştık. Maalesef bu korona bu dövümü ilə bağlı əlbəttə ki bizim biznes layihəmizə də təsirli. Biz ə, Türkiyə nümayəndəliyi olaraq böyük yatırımlar yapmışıq, yapmışıq və bu yatırımların gəlirləyi ilə bağlı əlbəttə ki beklentilərimiz var bizim. Ə hem indi ən əsas sual bugünkü gündə əlbəttə ki bu tükətim tükəncil tükətimi Sokak olarak biz grup olarak 15 ülkede çalışıyoruz, düşüşler var ve Türkiye'de elbette ki ə, siz biliyorsunuz jet ə, son günlerde demek olarak sıfıra inmişti. Biraz kargolar çalışır ama normalde ə, uçuşlar yasak ve ona göre bizim rafinerimiz bu konuda daha iyiydi. Diğer rafinerlere bakan da çünkü bizim tekniki olarak bu jet yakıtı dizile ile çevirmek bir potansiyelimiz var ve onu yapmışız artık Mart ayından ama dizel tüketimi de son bir ayda artık biz düşüş izliyoruz yüzden 15 düşüş var Elbette ki bu sosyal izolasya devam etse bu düşüş daha önemli olacak ve biz böyle saydık ya yani bizim hesaplarımıza göre yüzden 40'tan çok düşse biz artık yani düşünmeliyiz bizim kapasit rafinerinin kapasitinin yüzden 10, yüzden 15, yüzden 20'ye kimi düşnü ıı, planlaştığı İnşallah olmayacak ama her her varyantı analiz ediyoruz. Elbette ki bunlar ıı, böyle sınaryolardı, hoşa ıı, gelmez sınavlardı. Ama her şeye, indiki durumda her şeye ıı, hazır olmak lazım. Iı, bizim bir büyük bir avantajımız bizim rafinerimizin petrokimya bacağına yani Starnam Petkim e, birlikte çalışmasıdır. Ve petrokimya bacağı elbette ki bizi e, indiki günde kurtarır. Ama e, uzun dönemli e, bu 1-2-3 ay daha çok sürse bu, bu dönem artık e, biz de lazımlı adımlarımızı atmaya hazırlaşırız. Zuhur Bey, Star de jet yakıtı üretimimizi dizel'e çevirdik dediniz. Ne kadarlık bir miktarda dönüşüm oldu acaba? O hızlı oldu çünkü bizim çok yeni ve çok muhasir bir rafinerimiz var ve bu grafineri daya onu bir haftanın içinde biz onu yaptık. Yani böyle bir çok büyük bir problem olmadı. Üretim miktarı ne peki? Yani büyüklük olarak? Toplam olarak bizim yıllık jet üretimi bir onda yedi milyon tondu. Hı hı elbette aylık olarak onu Mart ayından dizile çevirmeye başlamış. peki Star Rafineri'de jet yakıtının dizele dönüşmesinden hariç başka ürünlerde dönüşüm olabiliyor mu ya da yapılıyor mu nasıl durum? Çok güzel bir soru oldu. Olabiliyor. Yine de o yani jet'i dizele çevirende bizim bundan başka daha çok petrokimya madde çıkıyor. Hı. ama bizim avantajımız e, odur ki yani bizim integrasya integral olunmuş e, rafineri ve petrokimya kompleksimiz var ve bu elave çıkan e, demeli bu petrokimya ürünlerini biz petkime e, tranzit elip orada e, demeli çalıştığı ona göre yani bu konuda da bizim e, avantajımız var. Sizin azalan Talebin daha fazla azalmasını bekleyebiliriz dediniz. Covid'in daha fazla yayılmasıyla evet. ve Covid ile ilgili çok ciddi bir belirsizlik var sonuç olarak. Diğer yani starrefiner özelinde senaryolarınızdan bahsettiniz ama diğer yatırımlarınızla ilgili senaryolarınız neler? Biz biliyorsunuz Türkiye'de enerji olan e, deme olarak bütün sektörde var. Yani hem e, Rafineride varız, hem petrokimiyada varız, hem gaz dağıtımda da varız. Bursa sadece ve Kayseri var kayısı gazın almasında ve bütün sektorun demək olarak ki bu koronavirüsün etkisi var, biz onu görüyoruz. Gaz sektöründe demək olarak ki bu bir balans var, çünkü endüstriyel tüketim düşse de insanlar evde qalırlar ve gaz yani daha çok kullanırlar evlerde. Ona göre yani buna demek olarak ki balans orada bir balans var, orada bir fa farklı bir e, problemler vardı, teknik problemler vardı. Yani saygı, saygı e, e, kişilerin evlerine girip saygaçları yoklamak olmuyor. Yani zaten bu, bu, doğru da olmaz. Yani bu e, da. Sağ olsun devlet bu konuda kararlar aldı ve avijaj olarak yani toplam olarak yani ayın avijajını yani bu aylar için bir sayacak. Yani evlere girmem için. Bu, çox dəğilib qaradı. Təşəkkür edirəm dəvlatə. Petro ə Petrokimya sektorunda albettəki son günlərdə biz qiymət düşüşlə görürük. Və bu düşüşlər, yəni marjaların dağılması var. Artıq bu çox nətdir. Gələcək deməli vaxtından gəlirlərin ə, yəni bizim büdcələrimiz büdcələrinə uyğun olaraq ə, demək olar ki Bir, ha, çok büyük yok ama fark var. Ama ondan başka elbette ki o da çok büyük bir sual e, yani tüketimdi. Tüketim son günlerde petrokimya tüketiminde hmm, elbette ki bu e, böyle diyeyim, e bizim sağlık sektöründe olan e, talepler arttı. Yani maskaların, ambajların, diğer e, ürünlerin e, hazırlamasında e, tüketim olunan ıı, ham maddelerin etkin biliyorsunuz bırakıyor ve indiye kimi ıı, bütün taleplerini biz karşılamışız. İnşallah bundan sonra da karşılayacağız. Bu çok önemli bir hem Azerbaycan için hem Türkiye için. Tıbbi malzeme haricinde yine Star Rafineri'deki gibi ürün üretimi, dönüşümü ya da başka aksiyonlar var mı? Ma, maalesef orada bizim ıı, biz o kadar flexible değiliz elbette. Ve bizim, onu da siz biliyorsunuz çok iyi, bizim üretimin yüzden ellisine gibi biz ihraç ediyorduk. Esasen Batı ülkelerine ve orada da ham madde gibi kullanırdılar. Esasen Almanya'da, İtalya'da, İspanya'da. Bu da koronavirüsten zerbe olan en çok ülkelerden birileridir. Ona göre biz bu bizim ihraç stratejimizi değiştirdik. Doğu'ya gittik, yani Doğu ülkelerle daha çok çalışıyoruz şimdi. İnşallah bu pazarlar, yani bu koronadan sonra daha çok sağlam olan da yine de bizim bu traditional marketlere döneceğiz. Ama indiki durumda yeni bir e, kreatif e, ihraç stratejilerimizi yani, üretmeliyiz. Yani burada bir e, ayrı yol yok. Ee, şu anda petrokimya tarafında yeni ihraç pazarları mı bulmak gerekiyor sürekliliği ya da işin devamlılığını sağlayabilmek için. Çok do çok doğru çok doğru. Yani belli yani yeni bir dünyada yaşıyoruz. Bu bir reallikti. E ki bu dönem koronadan sonra da yani bizim kendi fikrim ve benim kendi fikrim yani korona elbette ki inşallah bir kaç aya bitecek. Hiç kim bilmiyor kaç aya, inşallah bir aya, iki aya, üç aya, bir bitecek ama bundan sonra ıı, yeni bir dünyada yaşayacak. Yani hem ekonomi bakımından hem ıı, siyasi bakımından, ıı, Cumhurbaşkanımız artık onu söyledi, tam doğru söylüyor. Yani biz ıı, ıı, buna hazır olmalıyız, stratejimizi ona uygun olarak, Sokak grubu olarak ve Sokak Türkiye olarak stratejimizi ona uygun olarak hazırlıyoruz. Ekonomik kriz e, daha derin olacak. Yani bu üç aydan dört aydan çok olacak. Sizin bir de ikinci petrokimya e, projesi planınız vardı. Bu aralar hatta belli aksiyonlar da almayı planlıyor olabilirdiniz. Ama e, şimdi bu süreçle o takvimde bir gerileme oldu mu? E, takvimi nasıl yenilediniz şu anda? Gerime, gerileme olacak. Çünkü biz koronadan başka siz biliyorsunuz bütün petrol şirketler bu petrol fiyat savaşı böyle söylüyorlar onlara. Ondan bir zerbe aldık. Yani elbette ki yani yüzden 20 dolar 30 dolarlık petrol fiyat dünyası bütün bizim investisiya planlarımızda ne bizim bizim partnerlerimizin de investisiya planlarına da etkisi büyüktü. Ee, biz normalde birçok büyük böyle bir para harcamışız artık yani bütün bu, bu işlerine ve diğer işlerine ve devam ediyordular ediyorlar bu işler biz onları dayandırmadık. Ama, e, dayanmadı ama onu diyebilirim ki biz planlaştırdıksa son e, kararını 2021 2020'nin sonunda 2021'nin e, bir ikinci e, çevrede vererek bu yakın bir iki 3 e, çevre İtalyan 21. yılın sonuna kimi biraz erteleyecek. 2021'in 2021'in son çeyreğine kadar mı ertelenecek bu petrokimya? Ertelenecek. Doğru. Hı -hı. Doğru petrol fiyatlarından petrol savaşından bahsettiniz. Biliyorsunuz bugün ve yarın petrol üretici ve tüketici ülkelerinin çok önemli iki toplantısı olacak. sizin yatırımlarınızın sürekliliği ve aslında piyasanın sürekliliği için sizin öngörünüz nedir petrol fiyatları ile ilgili? Hangi bantta kalması gerekiyor ki hem üretici hem tüketici ülkeler için sürdürülebilirlik sağlansın? Biz inanıyoruz ki 45-55 dolar arası olan fiyatlar həm Amerika üçün, həm Saudi-Ərəbistan üçün, həm Rusiya üçün və əlbəttə ki, digər petrol ölkələri üçün bu doğu bir ə, dəhlizdir, koridordur və bu ə, belə bir comfortable bir price deyirlər, yəni bizim petrol sektorunda. Yəni bu ə, bu qiymətlər olsa, yəni həm ə, bu ə, tra, tra, traditional petrol ölkələri, həm Amerika üçün bu rubl sihat ola bilər. Yəni Shell Tel, eee Shell petrolu, Shell petrolu lamiya qalan, öhdətli petrolu. Yəni onların qostları % yəni onlar son 30 dollarla 35 dollarla artıq başa gəlir onlara. Onların da effektivliyini ə e, yaptılar optimizasyon yaptılar. Ona görə də yəni üstündən 10-15 dollar qazansalər mən inanıram ki onlar üçün də digər e, belə əski retro dollar qərarı daxilində bu çox doğru bir qiymət diapazonunu, qiymət koridoru olub. Peki diğer yandan da sadece biliyorsunuz e, fiyatlar değil aslında talepteki azalmadan dolayı çok büyük de bir arz fazlası var aslında. Ve hani bir şekilde tüketimde düştüğü için bu arz fazlası bir türlü erimiyor piyasada. Bununla ilgili neler yapılabilir belki hani o tüketim ve üretimin dengelenmesi adına sizce? Bu trend yeni bir trend değil. Hamsiz çok doğru diyorsunuz. Bu son kaç ilde olan bir trenddi. Vâ, e, ama pazar e, elbette ki temizliği o yani bu konuda ve yani bazardan iyi bunu hiç kim temizleyebilmez. E, bu konuda elbette ki bugün konuştuğumuz bir 10 milyon bağlın temeli e, ortadan götürülmesi bu yeterli değil yani tam korona e, bakımından e, sizin interview'da da dün ve kaç gün önce bizim e, bir ol, Fatih Birol Bey o konuda konuşuldu ki yani bir 15 milyon e, bale kimi indiki durumda korona göre düşüş var ve 30 milyona kimi yani bazı expertler söylüyor ki 30 milyona kimi gideceğim ama bu müvekkilde yani bu bir e, iki üç aylık bir efektti elbette ki e, 10 milyon e, bale götürülse marketten tam yani Kristan önce olan e, bu e, disbalansı ne denir ham ki e, yere gətirəcək və petrol qiymətlərini sabitləşdirəcək bu 100. 100. İlk öncə onu söyləyə bilərəm ki, Türk hökuməti və Türk dövləti çox doğru addımlar atdı. Həm sosial rifahını saxlamaq üçün, həm tüpətməni dəstəkləmək üçün, həm orta və kiçik sahibləri dəstəkləmək üçün bizlərə də əlbəttə ki, atlar doğu at bizə qarşı doğu atlıq atılmağını söyləyə bilərəm. Böyük şirkətlərini dəstəkləməyə və ə, davamlı investisiyanı davam etməyə üçün bir ə, mühüm bir şərait yarat, yaratdı dəvlət. Biz Türkiyə iqtisadiyinə inanırıq, tükətimə inanırıq. Tükətim ə, düşəcək əlbəttə. Burada əsas ən əsas tonu bu gün onu demək istərdim ki, bu tükətimin ə, yani bu kristan sonra sonra koronadan sonra bizim orta ve küçük sektorunun berpası. Yani nasıl bunlar yani şimdi her gün bir statistik bir rakamlar çıkıyor. Son rakamları ben okuduğum rakam yani 2 onda 3 milyon orta ve küçük şirket krize göre kapanmadı da ama faaliyetini dayandırdı. Yani onların ekonomisine belpası çok önemliydi ee, ve yani tez bir zamanda, hızlı bir zamanda e, onlar e, bu devreye gir, e, girmelidir. Yani on, onlar onlar çünkü bu ekonomi ki ekonomisini siz biliyorsunuz e, bu orta ve küçük sektör çok yani turizm sektöründe çalışan ve turizm sektöründen gelen para, paralardan e, paralar da önemliydi. Diğer sektörlerden gelen palalar önənin əhəmiyyətlidir. Bu qonuda əlbəttə bir sokal qrup olaraq da belə bir işlə görürüz. Yəni bu həm ə, bizim bizlə çalışan şirkətlərlə və onlar çalıştığı şirkətlər üçün daha alverişli, daha uzunmüddətli bir qiymətləndirmə strategiyasını çalışıq və onlar da ə, yəni onlarda da bir lüks olsun ki, onlar bu mağı satıb bağında bizə geri silsin. Yəni yə, o qalanmaqla biz 90 gündən artıq vadə ilə satırdıqsa, indi bunu qalanmaqla qrup olaraq, soka düyük qrup olaraq 127 günə gətirdik. Yəni əlbəttə ki, yəni bu tək bizim bir ə, işimiz deyil. Yəni burada bizim bank sektorunun ə, və biz çalışan ə, şirkətlərlə ə, bu ə, deməli ə, Bu pilgâ bir iş, işti. Onu da demek istiyorum ki, bir sokağa olarak, sokak grubu olarak, büyük bir sokak grubu olarak, siz çok doğru söylüyorsunuz, kaç e, yerde çalışıyoruz, kaç e, e, ülkede çalışıyoruz. E, ve e, Türkiye, yani 15 ülkede biz çalışıyoruz. Ve 15 ülkeden e, en sağlamı olan e, e, bir biznes mümkünü Ə, Türkiyə, Türkiyədədir. Yox, o həmişə olmuşdur. Yəni bu gün yox, həmişə olmuşdur. Və biz ə, Azərbaycan və ə, Türkiyə dövlətli azərbaycan dövlət şirkətləri Türkiyə və Azərbaycan inkifası üçün çalışıb. Biz Türkiyə 16 milyard, ə, yəni sokal vəları 16 milyard pul yatırdıq və bu yatırımlar davam edəcək. Bəzi sosial mediada siz bilirsiz, vəfiəbilərdə bir alqı yaratma cəhdi ola. Biz bir qrup insan tərəfindən yəni bu da bir bəlli olaraq bir palmalı qrupa aid olan bir ə, insanlardır və onlar bəzi iddialar sürüyürlər. Onu də sərmə istiqaməti, yəni səsattan istifadə edib ki, yəni, ki, yəni ə, o əsasız və yanlış bir məlumatdır. Onlar ə, bizə biz biznə əlaqəsi heç bir əlaqəsi yoxdur. Bu Boris Payne, yəni Pal Malik dökon şirkətinin sahibinin bizlə heç bir heç vaxt əlaqə, əlaqə olmamışdı. Biz 2 kəs 2 kəs London-a da məhkəmə, məhkəməyə gəlməmişdilər onlar. Yəni bizim onlara yox, onların bizlərə borcları var və bizdə bir atallah sözü var ki, borc verən bəuğunun salanını istəyir. Əlbəttə ki, biz də bu konuda ə, yəni bu sosial mediada bizə qarşı bəzi kampaniyaların yürütməsinin pisliyoz və ə, Türkiyə və Azərbaycan rifahı üçün çalışmaya davam edəcəyik.